Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Zeki. Bugün sizlere çok tuhaf bir şey göstereceğim. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Ben ne yapayım? Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, PewDiePie Türkçe başlık ve de açıklamayı Türkçe yapmış. Hatta inanmıyorsanız ben bir silip şunları sileyim. Restart atayım arkadaşlar. Restart diyeyim. Gördünüz mü arkadaşlar? Kazandım. Player yani PUK.
Ay aşkım bu ne?
Ya PewDiePie reklam koymasan kanka ya.
Bu nasıl bir tatlı?
Gördüğünüz gibi arkadaşlar hala başlık aynı. Kazandım. Pupuk yani. Player bilmem ne grants. Açıklaması da Türkçe. Bu video neredeyse beni öldürüyordu. Yani tuhaf. Hatta bakın oyun. Daha aşağı inelim. Ben çok şaşırdım gördüğümde. Bu ne lan dedim. Bakın. Alt yazarlar. Alt yazı yazıları bunlar. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Bugün 3 videomu 2 videomu ne attım. Emeğimin karşılığı için bir beğeni bırakmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hatta arkadaşlar PewDiePie gene Türkçe başlık koymuş. Neredeyse ölüyordum diye. Şu açıklamasını da açalım. Lan. Şöyle bir açalım. Oh oh. Gerçek bir durum bildirisi. Şunlar bunlar. Yani tuhafıma gitti. Türkçe başlık koymuş. Ya bu videoyu ikinci video olarak çekiyorum ama birleştireceğim az önceki bu videoyla. Neyse, yine görüşmek üzere. Yine bay bay.